Niye herkes susuyor gene?
Yemek yiyoruz oğlum.
Çocuk anlıyor işte.
Ne oluyor?
Şu an babam evleniyor ve biz bir şey yokmuş gibi davranıyoruz.
Ne yapalım kızım?
Bilmem.
Herkesin kendi hayatı. Yalan mı?
Hadi yemeğinizi yiyin. Senin okuldaki seçme işin oldu oğlum. Hani şarkı söyleyecektin?
Anne Mete kazandı.
Kazandı mı?
Hazır! Mete abim kazandı!
Mete, <laughs> niye söylemiyorsunuz? Tebrik ederim, aferin sana. Aferin benim oğluma. Ay bizim ailemizde müzisyen varmış da haberimiz yokmuş be.
İnci Hoca da Mete'yi dinlemeye geldi anne. Öyle bir alkışladılar ki sorma.
Aylin.
İnci Hoca geldi mi?
Evet anne, İnci Hoca okula geri döndü. Mahkeme onu haklı bulmuş ve cezasını iptal etmiş.
Bir teşekkür et hocana. Sana çok yardım dokundu.
Haklısın anne. O çok iyi bir insan.
Tebrik ederim Karagül. Ali gelir misin? Bir dakika gelir misin? Ali, tabancayla ne yaptın?
Bende değil abi.
Ali, bak o benim beylik tabancam. Benim üstüme kayıtlı. Eğer o tabancayla bir halt ettiysen... Tabancayı ne yaptın?
Dedim ya abi. Bende değil.
Ama evde değil mi?
Hayır. Oradan aldım.
Allah'ım sen aklımı koru benim. Ali ne yaptın?
Onu elli kere uyardım abi. Elli kere.
Kimi?
Cemile'yi.
Cemile'yi mi?
Ali abi, senin burada ne işin var? Karının yanında olman gerekiyor. Yani Kemal sen de lafı tutmasana. Gevelemek için adamın düğün gününü mü bekledin Kemal? Ee, beni dansa davet etmek için Reisi Cumhur'dan emir mi bekliyorsunuz Kemal Bey?
Ben... Ben birazdan dönerim. Çok şükür.
Abi?
İyi misin Cemile?
Hayırdır abi, bir şey mi oldu? Anne ne oldu?
Bir şey yok. Annenizle bir şey konuşacaktım. Mühim bir şey değil.
Çocuklar siz içeri girin, üşütmeyin. Hayırdır abi?
Cemile, düğünden geliyorum. Ali ruh gibi. Dün akşam ondan biraz rakı içtik. Biraz değil, epey içtik. Sonra ben Ali'nin evine gittim. Beylik tabancam yanımdaydı. Sarhoş kava tabancayı onun evinde düşürmüşüm. Sabah farkına varmadan çıkıp gittim, tabanca onun evinde kaldı. Ali düğünde abuk subuk konuştu. Tabancayı aldım dedi. Nerede dedim, bilmiyorum dedi. Hali tavrı bir tuhaf. Bak, bu kovanı onun elinden aldım. Benim tabancanın. Tabanca ortada yok, mermiler de yok. Laf arasında senin adın geçti. İçime bir kurt düştü. Ben de sana bakmaya geldim. Çok şükür ki sen iyisin. Ama geriye bir tek bir şey kalıyor. Ali tabancayla ne yaptı?
Ali tabancayla ne yapmış olabilir ki?
Anne ben susadım.
Neyse Cemile, benim gitmem lazım. İyi geceler.
Anne.
Tamam oğlum, tamam.
Anne nereye gidiyorsun akşam vakti?
Bir işim var, halledip geleceğim.
Bu saatte. Akşam vakti ne işiymiş bu?
Mühim bir şey değil.
Amcamla mı ilgili?
Hayır kızım, uzatmayın ama. Hadi gidin yatın. Ben hemen geleceğim, merak etmeyin.
Bekle anne, tek başına yollamam seni. Ben de geleceğim.
Hadi binsene arabaya.
Burası neresi ya? Niye geldik anne?
Balıkçıyla konuşacağım, işle ilgili. Sen beni bekle şurada.
Alt taraf balık satıyorsun. Bize ne konuşması gece gece?
Kapa çeneni, karışma sen, dur şurada.
Cemile.
Sen iyi misin?
İyiyim.
Çok şükür yarabbim.
Sen neden, niye geldin?
Ali eline bir tabanca geçirmiş. Ben sana bir şey yapacak diye çok korktum.
Balıkhaneden çıkışta yolumu kesti. Ama korkma. Bir şey olmadı.
Çok şükür. Tabanca yok. Tabanca kayıp.
Tabanca bende.
Bana ver. Hadi fazla zamanım yok. Tabancayı bana ver.
Ne yapacaksın?
Götürüp Ali'nin abisine vereceğim. Kemal abinin beylik tabancası. Ali ondan habersiz almış. Geri götürmem lazım. Yoksa başı belaya girer. Kurşunlar nerede?
Ben de.
Onları da ver.
Neden?
Ali'nin abisine götüreceğim. Hadi. Hadi yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.